Asıl cesaret paketin arkasını gösterebilmekte diyerek yeni reklam filmiyle herkese gerçekleri cesaretle haykıran yeni nesil atıştırmalık ürünlerinin lider markası Züber tarafından üretilen Noutos fırınlanmış nohut cipslerinin kajun baharatlı çeşidini inceleyeceğiz. Ürün 55 gramlık paketlerde satılıyor ve İstanbul'daki Alterna Gıda tesislerinde üretiliyor. Ürün içeriğine baktığımızda %58 oranında nohut unu içerdiğini görüyoruz. Üründe ayrıca pirinç unu ve pirinç irmiği yer alıyor. Palm yağı ve türevlerini içermeyen üründe ayçiçek yağı ve zeytinyağı yer aldığı görülüyor. Üründe ayrıca %8 oranında kajun çeşni yer alıyor. Üründeki çeşni içeriğinde aroma verici herhangi bir bileşen yer almazken aroma artırıcı katkı maddeleri veya türevleri de bulunmuyor. Üründeki çeşni içeriğinde sırasıyla acı kırmızı toz biber, tatlı kırmızı toz biber, köri, yenibahar, zerdeçal, sarımsak, karabiber ve hardal yer aldığı anlaşılıyor. Üründe son sırada ise tuz bulunuyor. Ürün bu haliyle 55 gramlık tek pakette 255 kalori enerji verirken ürünün tek paketinde 29,2 gram karbonhidratın yanında 3,9 gram lif bulunuyor. Üründe ayrıca 11 gram yağ yer alırken bu yağın sadece 1,8 gramının doymuş yağdan geldiği görülüyor. Üründe son olarak 1,3 gram tuz bulunduğunu belirtelim. Bu haliyle herhangi bir katkı maddesi bulunmayan ürün, ambalajın arkasında yazılanları rahatça gösterebilecek bir içerikle tüketiciye sunuluyor.